Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 16 Kasım 2024 haftanın yıldızları kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıradaki birkaç ürün 14-17 Kasım tarihleri arasında geçerli olacak. Beşlerden dana ızgara köfte var. 400 gramlık kutu 145 lira. Yine 14-17 Kasım tarihleri arasında tabak mantar 33,50. Poşetli bütün piliç kilogram fiyatı 85 lira. Portakal kilogram fiyatı 31,50. Yerli muz da yine 18 Kasım'a kadar kilogram fiyatı 49,50. Patates olacak kilogram fiyatı 9,75. Şimdi 16 Kasım 22 Kasım tarihleri arasında geçerli ürünlere bakalım. Ahir'den tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogramlık kutu 129 lira. Şampiyon ya da Akşeker markalarından dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç 200 gramlık seçenekler 129 lira. Farklı markalardan piliç nugget çeşitleri var. Lezita, Banvit gibi. 300 gramlık seçenekler 35 lira. Kaanlar ya da Kebir markalarından da tereyağı olacak. 500 gramlık tekerlek 165 lira. Çaykur Filiz çayı 500 gramlık paket 109 lira. Tarabya'dan tam yağlı eritme peyniri var 500 gramlık kutu 99 lira. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı 500 gramlık paket 79 lira. Red Bull enerji içeceği 473 mililitrelik kutu 60 lira. Bir şahtan yarım yağlı homojenize yoğurt var 2 kilogramlık kova 56 lira. Çokça domates biber karışık salça 830 gramlık teneke kutu 37 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Çerezya'dan premium karışık kuru yemiş 200 gramlık paket 85 lira. Çok al az öde kampanyasında da birkaç ürün var. Keyfe Türk Kahvesi 100 gramlık paket 32,50. 3 tane alırsanız 97,50 yerine 87 lira. 6 tane alırsanız 195 lira yerine 165 lira. Hayat Su var 1,5 litrelik şişeler 13,50. Altılı alımda 81 lira yerine 54 lira. 12'li alımda 162 lira yerine 78 lira. Hayat Su 500 mililitrelik olanlar 7,25. 12 tane alırsak 87 lira yerine 54 lira. 36'lı alımda 261 lira yerine 126 lira.
Gelelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Torku Miniki kakaolu fındık kreması var. 875 gramlık kavanoz 209 lira yerine 119 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Torku'dan dana kangal sucuk 450 gramlık kutu 245 lira yerine 169 lira. Evet arkadaşlar, A101 haftalık katalog bu şekilde, haftanın yıldızlarını inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.